Bismillahirrahmanirrahim. Kerem. Oğlum ne oldun sen? Kerem. Ay tövbe bismillah. Ya. Ateş gibi yanıyorsun ya çocuğum sen. Hadi kalk bir banyoya gir de ateşin düşsün. Kerem ne oldun?
Peşimi bırakmayacak. Burada da burada.
Bak Derviş abin geliyor. Şimdi onunla konuşursun olur mu? Sen kalk bir banyoya gir de ateşin düşsün azıcık. Ay oğlum ne oldun sen? Berin Hanım'a haber vereyim mi?
Yok, annemin haberi olmasın.
Baktım içki de içmemiş. Akşam bir çay içmiş. Ay öyle yere bakıyordu delirmiş gibi. Ay evlerden ırak. Ağlamış da çok. Biz Zişan nereye götürsek mi hala değil?
Dur bir hele konuşalım da ondan sonra. Hayırlı sabahlar.
Günaydın abi.
Gel gel.
Gel Kerem oğlum otur.
Taze yumurta aldım Hatice'den, selamı var. Sağında yapacağım, peynir de koyayım mı?
Olur.
Ateşin nasıl oldu? Bak aspirin koydum oraya.
İçerim abi. Ne yaptın?
Gittim konuştum ben dün akşam Kudret'le. Yani sabah sabah da hallettim bankadan, sıkıntı yok.
İyi. Ha, siz de olmasanız delirmeye ramak kaldı. Sağ olun.
Yok canım.
Nasıllar?
İyi iyi, iyiler. Kudret'in de kulağını çektim azıcık. Dedim ki oğlum bak bu parayı alıyorsun şimdi, aklını başına topla, senin şoförlüğün var, bir kamyonet ne alırsın kendine, taşımacılık ne yaparsın artık yaparsın, kendine bir iş kur dedim. Ha dedi ama artık bilmem, göreceğiz.
Mezara gidelim mi bugün?
Gideriz. Ya, <laughs> önce bir şeyler atıştır hele de.
Ama hep beraber o zaman, buyurun.
Biz ettik mi oğlum kahvaltımızı? Neyse hadi ben gene de seni yalnız bırakmayayım.
Ne istiyorsun benden çocuk? Söyle ne istiyorsun? Benim suçum değildi. O an kim olsa kurtaramazdı seni. Söyle ne istiyorsun? İstiyorsun ne?
Oğlum ne yapıyorsun? Günah ya günah. Oğlum orada mı cevap verecek sana?
Geceleri gelmesini biliyor ama.
Oğlum ya toprakta mı kavga etmeye geldik buraya? Yürü Allah aşkına, günah ya. Yürü yürü. Hadi.
Şimdi dinle az beni. Şurada yukarıda bir köy var. Çakmaklar deriz biz ona. 20-25 hanelik bir köydü zamanında. Şimdi handiyse kimse kalmadı. İndi herkes aşağıya, köyünü terk etti. Bizim Nergis'in köyüdür.
Ufaktım göçtüm buralara.
Zişan Nene derler, bir kadın yaşar orada. Hiç köyünden inmemiş, toprağını terk etmemiş. Gençken gözleri kör olmuş. Şimdi kimi işte hastalık dediği, kimi işte sebepsiz dediği, kimi de fırtınada evlerine yıldırım düşmüş dediği. Neyse işte geçmiş gün artık. Bu kadının gözleri kapanasıya gönül gözüyle başka şeyleri görmeye başlamış. Bizim görmediğimiz bazı şeyleri. Bizi tanır ama biz sık sık gideriz oraya. Bir de torunu var Ömer. Ufaklık kadersiz o da, neyse o da başka bir mevzu ya. Bu Zişan Nine'nin elleri, yüzü, gönlü şifalıdır. İnşallah bizim derdimize çare olur.
Şifalıdır ya. Onca insan hayır duasını aldı.
Senin bu anlattıkların, bu şeyler, bu olaylar falan neyse işte artık. Zişan Nene bize çare olur belki. Şimdi sen he dersen biz Nergis'le atlar eve gider bir bavul toplarız. Yanımıza erzak ne alırız? Sen de hazırlanırsın hemen gideriz ha. Bize bir köy havası lazım oldu belli.